Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? Arkadaşlar bugün SMARTİKS yazılımı inceleyeceğiz. Bir arkadaşımız analizini istemişse ben de bugüne yetiştirebildim arkadaşlar. SmartX'i sorarsanız aslında benim favori hisselerimden biri arkadaşlar. Gerçekten SMARTİKS yazılımı severim. Yani yazılım sektöründe de favori şirketlerimden biri olmuştur kendisi arkadaşlar. Ancak analize geçmeden önce Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız, Telegram grubumuza katılırsanız ve eğer istek bir analiz varsa ya YouTube yorumları ya da Telegram grubumuzdan belirtirseniz sevinirim. Hemen analizimize geçelim o zaman. Arkadaşlar şirketimizin öncelikle iki bin yirmi üçün dördüncü çeyrek bilançosu birazcık beklememiz lazım. Çünkü çok güzel bir bilançomuz var karşımızda ama o bilançoyu bir görmek lazım gerçekten. Arkadaşlar özet gelir tablomuzda yüzde yüz doksan dörtlük artış var satışlar anlamında. İse ben Türk lirasıyla bile bakmayacağım buraya. Çünkü doları hak ediyor bu. Direkt Türk lirasıyla kasmaya gerek yok. Dolar bazlı yüzde yüz onluk bir artış var satışlarda. Brüt kar yüzde yüz otuz iki. Esas faaliyet karı yüzde yedi yüz altmış üç. Ki bu nasıl bir kattır ya? Sanki bir loto vurmuş gibi katlamış şirket kendini. F A V Ö K yüzde yüz elli. Net dönem karı yüzde dört yüz altmış dört. Bunların hepsi dolar bazlı artış arkadaşlar ki efsane yani, şirket kendini katlamış. Dönem varlıklar yüzde on dokuz artırmış. Duran varlıklar yüzde on üç artırılmış. Finansal borçlarımız yüzde yirmi artmış. Net borcumuz yüzde yirmi beş artmış. Bu ikisi kötü bir durum. Öz kaynaklarımız yüzde on altı artmış. Çeyreklik satışlar altı yüz kırk bir bin dolardan yaklaşık bir nokta üç milyon dolara. Çeyreklik F A V Ö K dört yüz on beş bin dolardan nereden baksanız bir milyon dolara ve çeyreklik net kar seksen altı bin dolardan dokuz yüz elli iki bin dolara kadar artmış arkadaşlar. Ya şirketimize çok işi görmüştü zamanında. Bakın şirketin tanesi on beş liraydı. Şu anki fiyata bak elli dört lira yetmiş liraya gördü bu şirket. Şirketi niye kötülüyorlardı biliyor musunuz? Fiili dolaşım oranı yüzde doksan üç yeğenim. O şirket alınmaz. Şu bilançolara bakmıyordu o kafasız herifler. Bilançolar mükemmelken on beş lira fiyat biçmişler. F K oranına bakar mısın? Şu bilançoyla ya şu anki F K oranı otuz altı ise o zaman belki yedi sekiz belki daha az F K oranı var. Tam hatırlayamıyorum o zamanın F K oranı ama çok düşük bir F K oranı var. Şirketin yani geleceği parlak gözüküyor şu bilançolar anlamında. Ama insanlar şuna takıyordu. Kardeşim o tahtacı hissesi. Evet bakın tahtacı hissesi olduğunda ben de kabul ediyorum. Şirketimiz çok ani hareketler yapıyor ama yani on beş liradan toplayan bir adam şu anda köşeyi vurdu. Ki ben de on beş liradan toplayan bir insandım arkadaşlar. Sağlam kazandırdı Allah'a şükür ve hisseye de teşekkür ederim arkadaşlar.
Şirketin yöneticilerine de teşekkür ederim. Çalışanlara da. Çünkü güzel para kazandırdılar zamanında. Fiili borç oranımız yüzde doksan üç. Onun dışında ödenmiş sermayemiz aşırı düşük. bir milyon dolar civarı arkadaşlar. Kaynak dağılımı öz kaynaklar yüzde yetmiş dört. Kısa vade yükümlülükler yüzde yirmi iki. Onun dışında, onun dışında brüt kar marjımız çok yüksek seksen yedi. Normal bir şirkette göremezsin çünkü bu bir yazılım şirketi. Yazılım şirketinin en güzel yanı bu. Net kar marjına bakar mısın? yüzde yetmiş iki. Çünkü adamlar bir mal üretmiyor ki Allah aşkına, adam yazılım üretiyor. Bilgisayarın içinde olan şey. Yani tek masrafın çoğunlukla işçilik oluyor. Yazılım programları vesaire gibi şeyler oluyor. Veya bir bilgisayar bozulmuştur. Ona harcayan bir paralar oluyor. Veya çok yani çok bir masrafın olmuyor çoğunlukla yazılım sektöründe. Kendinin harcayacağın bir saçma sapan mesela bir tekstilci ol, kumaş alacaksın, bir şey alacaksın. İşçilere vereceksin tonla para, tonla işi çalıştıracaksın. Ama yazılım tam tersi çok daha güzel o konuda. Cari oran bir buçuk üstü, yani bir elli bir. Yani bir buçuğun üstü zaten mükemmel olduğu için daha da bir şey demeye bence gerek bile yok. Onun dışında karnemize bir bakın. Karnesi bayağı iyi bu şirketin. Karlılık altı üzerinden beş ki mükemmel. Büyüme altı üzerinden beş ki yine bu da mükemmel. Borçluluk da altı üzerinden beş. E bu da mükemmel arkadaşlar. Şirketimiz üçünde de mükemmel yani. Ben daha bir şey demiyorum. Arkadaşlar şirketimiz temettü dağıtmıyor. Temettü verimliliği yok. Onun dışında eskiden tahsisli oranlı bölümü gerçekleşmiş. Bu tam ne olduğunu bilmiyorum. Daha araştırmadım, o konu hakkında bilgim yok ama tahsis burada takas analizinde iş yatırım, garanti yatırım, vakıf yatırım, ziraat yatırım vesaire çok büyük yer kaplarken yatırım fonlarının elinde bile çok düşük var. Yani ben şaştım. O kadar büyük yatırım fonları var son zamanda bu sektöre yatırım yapan. Ama SMARTIKS'e çok düşük pay vermişler arkadaşlar kendi şeylerine. Yani Citibank da var yabancı yatırımcı anlamında ama şirketimiz böyle çok büyük bir balina anlamında ben garip bir kuruluş göremedim. Fon pozisyonlarında sadece üç fonda var. Çok şaşırtıcı. Sadece üç fonumuzda SMARTİKS yazılım var arkadaşlar. Bu şirket hala tatlı hissesi olarak bakıyorlar. Bilmiyorum, belki haklı ol çıkarlar. Bilemem. Bir gün haklı çıkabilirler mi sanmıyorum ama yani her şeyin ihtimali var borsada. Şimdi kimse iddialı konuşmasın. Gelir tablosu arkadaşlar, satış gelirimiz yirmi dokuz milyondan seksen yedi milyona, yani seksen iki milyonluk şu an yurt dışı satış, beş milyon civarında yurt dışı satış var. Ya bak bu yurt dışı satış ne kadar az olsa da önemi ne biliyor musun? En azından yurt dışıyla iş anlaşmaları yapıyor. Yavaş yavaş yurt dışı satışlarını büyütse şirket için, şirket için gerçekten çok olumlu olur arkadaşlar. Bilançomuz toplam dönem varlıkları on yediden altmış bir milyona artmış. Yani katlamış, üç, üç katı değil dört katına yakın artmış. Bayağı fazla bu. Bu şirket için yani dolar bazlı bak, dolar bazlı belki yüzde iki yüz civarı, belki daha fazla bir artış var. Duran varlık anlamında birazcık düşük kalmış. seksen ikiye yüz yirmi iki. Bu aslında düşük değil. Normal seviye ama yüzde kırk üstü gerçekten güzeldir ama yüzde elli vermiş. En azından <laughs> burada yüzde yüz görseydik heyecanımız en azından iki üç katı artardı şu ankinden. Kısa vade yükümlülüklerimiz on dokuzdan kırk milyona. E, bu kadar dönem duran varlık artışından sonra çok da sıkıntı düşünmedim ben bu konuda.
Uzun vade yükümlülüklerimiz beş buçuktan yedi buçuk milyona. Normal bir artış var. Toplam öz, toplam öz kaynaklar yetmiş dört milyondan yüz otuz beş milyona. Gerçekten güzel bir öz kaynak artışı var. Toplam kaynaklar doksan dokuzdan yüz seksen üç milyon. Bu da güzel bir artış var. Mükemmel olmasa da. Arkadaşım şimdi bir neyimize bakacağız? Rakip analizimize bakacağız. En düşük F K'ya. En düşük F K. Ben çoğunlukla F K'dan bakın ya. Fiyat kazancı takıntılıyım biraz. <laughs> SMARTİKS yazılımının değeri bir nokta yedi milyar. otuz altı F K'sı var. on iki P D'si var. Ve ağırlıklı ortalamaya bakıyoruz. kırk bir nokta seksen beş F K'ya on iki nokta doksan bir P D. Bizim kaç vardı arkadaşım? Tekrar bak otuz altıya on iki. Yani F K anlamında biraz ortalama altı, P D'de eşit gibi bir şey arkadaşlar. Yani şirketimiz birazcık F K P D anlamında bir tık daha düşük olduğunu görüyoruz. Sektörel bazlı ortalamadan en azından. Onun dışında arkadaşlar burada SMARTİKS yazılım ne yapıyor? Bu adamlar ne yapıyor bak düşünüyorsun. E ben bunu niye tercih ediyorum? Neden bunu kafa yordum? Niye bu analizi istiyorum? E şirketin aslında en güzel olduğu yanlardan biri. Şu belirteyim bu arada, anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Burada C R M var, iş zekası var iş anlamında, veri bilimi, analiz süreç yönetimi, yazılım çözümleri, İ K çözümleri, dış kaynak, veri güvenliği, bir sürü iş yapıyorlar. Onun dışında SMARTİKS iş ortakları arasında Microsoft var, Oracle var. Microsoft'u gör şurada yeter. Şu Oracle, Oracle bakmaya bile gerek yok. Sektörel çözümlerimiz sigorta, sağlık, otomotiv, finans, banka, parakende, kamu. E, daha ne olsun, daha ne olsun Allah aşkına. Neova Sigorta var, İ B B var iş yaptıkları, CarrefourSA var, Sabancı Üniversitesi var. Yani bilmem kaç tane büyük şirketin kuruluşlarıyla iş yapmışlar ki bence bu gayet iyi bir durum ve insanı heyecanlandıran bir durum arkadaşlar. Şirketimizin hisse grafiğini ben zaten önceki videolarımızda belirtiyordum. Bu hisse çok keskin bir hisse. Şurada zamanda kırk sekizi gördüm. Ben şurada on beş yirmi beş arası toplamıştım bu hisse zamanında. Sonra bunu kırktan sattım. E sonra insan görüyor, arttığını görüyor ya. Bak en iyi yatırımcı ol. O artışı görüyorsun ya, birazcık pişman olursun. İşte bayağı bir pişman olursun. Keşke satmasam, keşke satmasam. E belki bekleseydin. Şuradaki düşüşte satmayıp param pul olacaktı en azından. Ama ben şu anda kırk sekizden sonra kaça toparladı? yirmi sekize geri toparladı. yirmi sekizden yaklaşık yetmiş lira civarında düştü. Ben de tam şu, biliyor musunuz? Tam yirmi dokuz Aralık gününde SMARTİKS almıştım. yirmi sekiz lira seviyesinden. Burada arkadaşlar yetmiş liraya çıktı. Şimdi yetmiş liradan nereden baksanız dur bir altı aylık alalım da daha iyi inceleyelim. Bir aylık. Heh. Yok altmış altıya çıkmış max arkadaşlar. altmış altı seviyesinden nereden baksanız yok yetmiş var. Grafik göstermiyor bakın.
Burada yetmiş seviyesinden alalım. yüzde yirmi üç toparlama yapmış hissemiz. yüzde yirmi üç toparlama fena değil. Ama arkadaşlar şirketimiz şu anda yüksek risk barındırır. Çünkü biliyorsunuz ki yazılım abartı coştu. Yani hiç beklenmediği yaptı yazılım aslında. Ya bir bu tam Borsa İstanbul yedi buçuktan dokuz buçuğa gitti. Okey tamam da yazılım taşıdı biraz da orada. Yazılım sektörü baya baya. Kaç tane hisse gördük. SMARTİKS, B B T Z fark etmez. Art yazılım hepsi kendi katladı. Reeder hepsi kendi katlayarak gitti. Yazılım sektörü gerçekten çok fazla şişti son dönemde. O yüzden ben buna yani bir fiyat analizi yapabilmem gerekirse ya bu fiyatların çok riskli olduğunu tekrar belirteyim. Yani o da keyfinize kalmış arkadaşlar. Ben yani en az en minimal riskli noktamız kaç lira arkadaşlar? yetmiş liradan alırım. yedi, on dört, on dört, yirmi sekiz. Yani kırk iki lira seviyesi en düşük riskli noktamızdır arkadaşlar şu anlık. Onun dışında orta riskli de kırk iki üstü de kırk, kırk üç üstü de orta riskli diyelim arkadaşlar. Ondan sonra yüksek riski zaten söylememe gerek yok. Şu anki seviyelerimiz bile yüksek risklerde. Çünkü arkadaşlar şurada doyan insan kaç kişi yirmi sekiz otuz civarı topladı ya. O insanlar zaten bakın psikolojik olarak düşünün bu piyasa. Çünkü psikolojik aslında. O insanlar çoktan doydu. İstediği zaman satış yapabilir. Keyiflerine kalmış onların artık. Paralarını kazandılar çoktan. O yüzden arkadaşlar yani en düşük riskli şu anda. Tabii yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kırk iki seviyeleri, on, kırk üç seviyesi de orta riskli noktalar olarak görüyorum şahsen. Arkadaşlar hissemiz bu kadar. SMARTİKS yazılım gerçekten benim favori şirketlerimden biri. Gerçekten çok severim kendisini arkadaşlar. Çünkü bilmiyorum, herkes gömerken bu kadar yükselmesi beni çok şaşırttı arkadaşlar. Yani on beş ya da on dört on beş lirada herkes sallıyordu bu hisseye. Nefret ediyorlardı. King kusuyorlardı. Tahtacı hissesi diyorlardı. İşte şurada bakın bir yükseliş yaşadı. Nereden baksanız yirmi dört yirmi beş civarına geldi. Oradan geri düştü ya. Bu zaten tahtacı hissesi kardeşim. Tamam tahtacılık var biraz ama ya şu yirmi dörtten toplayan adam bile şurada iki katı yaptı. E şurada da belki nereden baksanız üç katına yakın yaptı. üç katı olmasa da. Arkadaşlar tekrar belirtiyorum. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız, Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Eğer ki istek ve öneriniz varsa ya YouTube yorumları ya da Telegram grubumuzdan belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.